Bazı şeyler önemini yitiriyor yüreğimde. Tıpkı gözümde değerini kaybedenler gibi. Bazen dünyanın en güzel duygusunun boş, yalan, yapmacık bir hal aldığı gibi tıpkı. Bir zamanlar senin için en önemli olan kişi, eğer şimdi sana sıradan geliyorsa, bil ki kalbinde yer yerinden oynuyor. Fırtınalar kopup tahtlar devriliyor. Bütün dünyaya sessizce anlatabildiğini, bazen kendine anlatamıyor insan işte. Öyle bir gün geliyor ki asla yapmam, asla kabullenmem dediğin şeylerle istesen de istemesen de yaşamak zorunda kalıyorsun. Etrafındaki o kötü bakışlara, düşüncelere, dişlerini sıka sıka sabretmek zorunda kalıyorsun. Her şeye göğüs geriyorsun, dayanıyorsun ama seni yıkan bütün bu mücadeleyi uğrunda yaptığın o kişi oluyor. İşte insanı en çok da bu yoruyor. İnsana en çok da bu koyuyor. Bazı şeylere yıkıla yıkıla alışıyor insan. Kimine verdiği değere acıyor yanıyor, kimine de dinleyip zaman harcamadığını. Ama ne hataların telafisi ne de dönüşü oluyor. Bir fırtına gibi aslında hayatımız. Kimi gelip tozu dumana katıyor, kimi de sessizce uzaklardan izliyor. Ve bir gün akan sular duruluyor. Yalanlar bir bir çekilip acı gerçekler su yüzü buluyor. Ve işte o an insana bir kendi kalıyor. Bir depremden arda kalan enkaz gibi, kendi elleriyle harabeye çevirdiği o garip hayatı kalıyor. Hayat işte, doğumla ölüm arası bir zaman. Kimi mutlu olur yaşar kana kana, kimi kan kusar yaşadığı her günü.
Kimi geldiğine memnun olur güler, kimi de gideceği günün hasretini çeker. Ama ne olursa olsun insan ne yaparsa kendine kendi elleriyle yapar. Yolunu da kendi çizer, dostunu da kendi seçer. Eğer senin de yüreğin sarsılıyor ve anlam veremiyorsan olanlara bir türlü, bil ki yanlış bir yolda, yanlış insanlasın. Ya yolunu değiş ya da yoldaşını. Unutma, geç olmadan her şey senin elinde. Unutma, geç olmadan her şey senin elinde.